Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eski sevgiliniz, arkadaşınız veya size karşı soğuk davranan herhangi bir kişinin size mesaj atması için gereken ritüeli hazırladım. Önümüzdeki günlerde sizlerin de çok sık duyacağı, gerçekleşecek olan Jüpiter ve Satürn gezegeninin enerjisi dünyamıza çok büyük bir yansıması olacak. Bizler de bunu kullanıp kendi lehimize çevirmek istedik. Bu konuyla ilgili Japonya Prensesi Kaoru Nakamaru'nun Pisagor konferansını dinlemenizi size kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu konferansa özel misafir olarak katılan birisi var. Bu kişi Prenses Nakamaru. 1976 yılında özel bir aydınlanma yaşadığını ve üçüncü gözünün açıldığını söyleyen birisi bu. 800 yılda bir meydana gelen Jüpiter-Satürn kavuşması ile birlikte artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını, dünyanın 5. boyuta geçtiğini söylüyor. NASA'nın da açıkladığı 200 yıldır süren toprak çağının bittiğini, yeni 200 yıllık hava çağının başladığını dünya gündemine sundular. Artık yeni düzen başlıyor. Dediklerinden de şöyle bir çıkarımda bulundurursak, yani bizim ritüelimiz açısından. Toprak elementi kuzeydir arkadaşlar. Hava elementi ise doğudur. Sizlere ritüelde kuzey ve doğunun ne derece önemli olduğunu açıklayacağım. Toprak çağında güç kuzeye geçmiştir. Kuzey Amerika ve Kuzey Avrupa gücü elinde toplamıştır. Ama yeni hava çağı ile şimdi güç doğuya geçecek. Size dediğim Jüpiter ve Satürn kavuşmasında. Yani 200 yıllık yeni düzende artık güç doğudadır. Şimdi asıl konumuza, yani mesaj attırma ritüelimize geçelim. Öncelikle arkadaşlar sizden beyaz bir A4 kağıdı kullanmanızı istiyorum. Bu A4 kağıdının tam ortasına bir pusula şekli çizeceksiniz. Yani pusulayı hayal edebilmeniz için ben size basit bir gösterimini yapacağım şimdi. Bu şekilde bir yuvarlak çizeceksiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Yuvarlağa benzesin yeterli. Daha sonra çizdiğiniz yuvarlağın tam orta kısmına bir yuvarlak daha çizmenizi istiyorum. Bakın burası pusulalarda gördüğünüz merkezi kısımdır. Merkezi kısım bu şekilde kendi içinde öncelikle ibrelere ayrılır. Bakın bu ibreler yuvarlağı 8 eşit parçaya böler. Ve bu kısımlar bizim kuzey, doğu, güney ve batı diye tabir ettiğimiz yerlerdir. Hatta açık açık size yazayım. Kuzey, Güney, doğu ve batı. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz şekilde öncelikle biz ritüelimize başlarken, yani deminki açıklamalarımda size kuzey tarafının toprağı ifade ettiğini, toprak, doğu tarafının ise havayı ifade ettiğini söyledim. Ne dedik? 200 yılda bir gerçekleşecek yeni düzende artık güç doğuda, kuzeyden doğuya geçti. Satürn ve Jüpiter buluşması ile. Burada yapmanız gereken mesaj attırmasını istediğiniz kişi, o toprak diye tabir ediyoruz. Yani güç önceden onun elindeyken sizler doğu olup artık gücün size geçtiğini, topraktan havaya geçtiğini hayal ediyorsunuz. Burada bakın buraya kadar hangi kalemle neyi yazdığınızın hiçbir önemi yok ama bu kısma geçtiğimizde size kuzeyden doğuya mesaj atmasını istediğiniz kişi olarak kuzeye onun adını yazacaksınız arkadaşlar. Onun adı. Neden kuzeye onun adını yazıyoruz ve neden bizim pusulalarımız kuzeyi gösteriyor? Bunun sebebi iğnenin sabit olarak aynı yönü göstermesi, yeryüzünde iğneyi çeken bir gücün olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Yeryüzü bir ucu kuzeye, bakın diğer ucu da güneye uzanan devasa bir mıknatıs gibidir. Dünyanın da manyetikliği pusulanın iğnesinin kuzeye doğru dönmesini sağlar. Sizler 200 yılda bir gerçekleşen gücü kendi elinize, kendi lehinize çevirdiğinizi hayal ederek onun adını kuzey tarafına, kendi adınızı doğu tarafına yazacaksınız. Ve bu iki arada bir gidip gelme, bakın sağ elinizin işaret parmağı arkadaşlar. Sağ elinizin işaret parmağıyla bu yöne doğru parmağınızı kaldırarak bir manyetik oluştuğunu hayal edeceksiniz. Burada topraktan havaya doğru. Yaklaşık bunu elinizde hafif bir ısınma hayal edene kadar yapacaksınız arkadaşlar. Gerekirse biraz hızlı bir şekilde de yapabilirsiniz. Ama elinizin ucunda minik bir ısınma fark edeceksiniz. Fark ettiğiniz anda bırakın. Bırakın, artık topraktan havaya bir güç ulaştığını sizler de göreceksiniz. Daha sonra arkadaşlar bu kağıdı katlayın.
Katlayabildiğiniz kadar en küçük boyuta gelecek şekilde katlarsanız iyi olur. Bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar bu kağıdı sizden istediğim şey şu. Sevdiğiniz bir eşyanın yanında bekleteceksiniz. Neden sevdiğiniz bir eşyanın yanında bekletiyorsunuz? Çünkü arkadaşlar bakın, sizin çekim yasasına göre de bunu kendinize çekebilmeniz için sevdiğiniz bir eşyanın yanında daha iyi hayal edeceğiniz için ve değer verdiğiniz kişi olduğu için, sizin de yine mesaj atmasını beklediğiniz kişi de değer verdiğiniz birisi olduğu için bunu sevdiğiniz bir eşyanın yanında bekleterek gayet güzel bir şekilde bu 200 yıldır süregelen ve devam edecek olan Prenses Nakumara'nın içinde o özel bir aydınlanma yaşadığını ve üçüncü gözünün açıldığını hayal ederek, sizler de kendi üçüncü gözünüzün açıldığını düşünerek tüm çekim ve istek ile beraber sevdiğiniz bir kitap olabilir, telefon kılıfı olabilir, çantanız olabilir. Bunun yanında bekleteceksiniz. Ne kadar bekleteceksiniz peki? Yaklaşık 48 saat. Bakın, yakma ya da suya koyma eylemi istemiyorum. Bu eşyanın yanında bekleteceksiniz. Daha sonra 48 saat sonra bunu size ritüelimizde dediğimiz gibi ne dedik? Topraktan havaya geçiyor dedik. Ve bunu toprağa gömmenizi istiyorum arkadaşlar. Topraktan havaya geçecek. O orada bütünleşecek ve elementlerine ayrıştıktan sonra zaten havaya yükselerek sizin dileğiniz gerçekleşmiş olacak. Söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım mesaj atmanızı beklediğiniz kişi artık bizim kendi lehimize çevirdiğimiz ritüelimizle beraber gerçekleşir. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.